Herkese merhabalar. Bu videonun konusu bir sistem toplamak isteyenin ya da bir hazır sistemi almak isteyenin ya da bir bileşeni değiştirmek isteyenin nelere bakması gerektiğini anlatmak. Bu bileşenlerin ya da kasanın uyumunun nasıl yakalanacağını, yanlışlar varsa bunu nasıl anlayabileceğini göstermek. Öncelikle belirtmem gereken iki konu var. Dizüstü bilgisayarları değil de masaüstü bilgisayarlarını, sadece kasaları konu alıyoruz. Nasıl başarılı bir kasa oluşturulur? Çevre üniteleri yok. Bir de bu görselde de olduğu gibi renklendirme, görsel kısmına girmiyorum. Zaten pek ilgilendiğim bir konuda değil. Önemli olan uyum ve performans. Ayrıyeten böyle marka işlerine girmek istemiyorum ama markalara dokunmadan anlatılabilecek bir konu değil. O yüzden örneklerde de anlatırken de bir amacı olmasa da markalar konuşulacak yani, onu da söyleyeyim. Uzay sistemi yavaştan kurmaya başlayalım. Anakartla başlayalım. Anakartlarda şöyle iki örnek seçtim. Biri giriş seviyesi, birisi en tepe seviye. Anakartlarda belirleyen birkaç tane etmen var. Hız aşırtma yapacak mıyım? Yapmayacak mıyım? Bu bir. Bütçe dışında bu belirliyor. En giriş seviye kullanıcı 8 GB RAM kullanmak zorunda. Ama işte işin içinde azıcık oyun, azıcık birkaç tane de uygulama falan girince 16, 16'yı da aşabildiği için her şeyim garantide olsun isteyen ortalama bir kullanıcı da 32 GB RAM kullanması gerekiyor. Bellek alması gerekiyor. Anakartlar bu miktarı belirliyor. Bu miktara bir sınır koyuyor. Bu belleklerin bir de hız sınırını da anakartlar belirliyor. Mesela bu anakart benim maksimum limitim bu diyorsa siz ne alırsanız alın bu bunu aşamayacaktır. Bu mesela 4 slot, 4 tane takabilirsiniz diyor. Bu 2 tane takabilirsiniz diyor. Bu mesela atıyorum en fazla 64 GB RAM takabilirsiniz derken bu 128 takabilirsiniz der. Hız aşırtma demiştim. Intel'de H ve B serileri hız aşırttırmıyor. AMD'de de A serisinde hız aşırtma yapamıyorsunuz. B ve X serilerinde de hız aşırtabiliyorsunuz ama X en üst X seviyesinde de kaliteyi biraz daha arttırıyorlar. Bunda gördüğünüz gibi şurada hani kas denilen kısımlar var. Bu kas denilen kısım soğutucu bloklar. Bazıları işte yaşam kalitesini arttıran, işte SSD'nizi daha kolay takabiliyorsunuz. Kendi yuvası oluyor, kendi soğutması oluyor. Bu anakartın içerisinde bileşenlere göre bir akım oluşmaya başlıyor. Bir de bu veri aktarım hızı da buralarda belirleniyor. Anakartlar bir verim aktarım hızını kısıtlayabiliyor ya da arttırabiliyor. En üst seviyeye de çıkartabiliyor. Şurada mesela soğutucular var. Bunda mesela yok. Bazı testlerde yük altına sokuluyor. Bir giriş seviyesi anakartta denediler. Yani kart yanıyor diyorlar. Aşırı bir akım dolaşmayan sistemlerde bu da gayet iş görüyor. Çünkü neden? Kullanıcıya göre İhtiyaç yok. Büyük bir akım yok. Büyük bir direnç gezinmiyor. Ya da en üst seviye hıza ihtiyacı yok kullanıcının. Bu da tabii ki de hani bütçeye bir rahatlık sağlıyor. Daha ucuz bir anakartla işi bitirmiş oluyor. Burada 1, 2, 3, en azından benim burada hani hemen şurada baktığım anda 3 tane M.2 SSD girişi var. Bunda 1, 2. Burada sadece 2 tane var. Şöyle bir olay var. Bir tane PCI 3, bir tane PCI 4 satıyoruz diyebilirler. PCI 4 olması da en hızlı SSD, M.2 SSD alsanız da bunun özellikle ayrıyeten bir hızına bakın. Çünkü PCI 4.0 sizin alacağınız en hızlı M.2 SSD'nin hızını vermeyebilir. Onu da sınırlıyorlar. 8000'e mi 9000'e mi destek veriyor yoksa 5000'e 4000'e mi destek veriyor? Buna da bakın. Sadece PCI 4.0'ı veriyoruz diye sizin en hızlı SSD'nizin hızını limitleyebilir, kısabilir. Şurada mesela arka kısımları var. Şurada girişleri. Type-C mi destekliyor? USB girişleri 3.0'ları var, işte 3.5'ları var diyelim, 3.2'leri var. Girişlerin sayısı ve kalitesi de önemli. Kaç tane giriş var? Girişlerde de en son teknolojiler destekleniyor. Onun dışında tekrar edeyim. Intel'lerde giriş seviyesi H, orta seviye B, en üst seviye Z. Intel'de hız aşırtma, işlemci hız aşırtma işini sadece Z anakartlarda hız aşırtabiliyorsunuz. AMD'de ise sadece giriş seviyesi A'larda yapamıyorsunuz. B ve X'lerde hız aşırtma yapabiliyorsunuz. Ama X olanı en uygunu, en üst seviye. Zaten onlarda da işte soğutmalar, işte hız dirençleri üst seviyeye geliyor. Hazır geçmeden işlemciye şunu söyleyeyim. Anakart işlemci ikilisinde anakartla işlemci ne kadar tutuyor ona bakın bütçeniz dahilinde. AMD mi alacağım, Intel mi alacağım derken bir de nesil olayı var. Anakartların da kendi nesilleri oluyor. AMD mesela AM5'e geçti. Soket tipi değişti. O nesil farkı da şöyle oluyor. 3000 serisi, 2000 serisi işlemciyi AM4'lere takabiliyordum. 5000'i de takabiliyordum BIOS güncelleyip. Ama 5'e geçince artık bunları takma ihtimalim kalmadı. Artık ben 7000 serisi bir işlemci takacaksam artık anakarta da değiştirmek zorunda kalıyorum. Yani BIOS güncellemesiyle olmuyor. Intel'de de şöyle bir olay var. Mesela H410 vardı. O soket tipi bitti. Eğer siz 12. nesil bir işlemci takmak istiyorsanız 410'u da satıp işte 510'a ya da 560'a geçmek zorundaydınız. Bu soket nesilleri de ayrıyeten bellek tiplerini değiştiriyor. Intel'de bir kırma düzen oluştu. Intel son nesilde hem DDR4 hem DDR5'e geçti. Bellek çok işine yarayan, bellek hızı olanlar da en üst nesli tercih etmelerinde fayda var. Özet geçeyim. Düşük seviyeli sistem, hani bunların istediği sistem daha düşük olabiliyor. Sistemin yükü, voltajı daha düşük olabiliyor. Anakartta da düşük seviye, daha ucuz bir anakart tercih ederek işinizi halledebiliyorsunuz. Ama çok yük bindiren, çok üst seviye bileşen isteyen ekran kartı daha fazla voltaj, daha fazla direnç, daha fazla hız, eğer bütçede yetiyorsa en hızlı şekilde olsun deniyorsa tabii ki de bu oluşan direnci, anakarta binen yükü arttırıyor. O yüzden de üst seviye anakartlara çıkmanız gerekiyor. Geldik deminden beri takacağımız anakart işlemci ikilisinin işlemci kısmına. Zaten burada iki tane çip üreticisi var. AMD, Intel. Burada da işte bütçede şöyle bakmanız lazım. Anakart işlemci ikilisinde benim bütçemde ikisinin toplamı hangisi avantajlı hale geliyor? İşte anakartta nasıl nesil varsa aldığım işlemci nesil olarak önü açık mı? AMD yeni nesle geçti. İşte 7000 serisi aldım. Bunu büyük ihtimalle 9000'de belki 11000 neslinde kullanabilecek miyim? Bu önü açık nesil anlamına geliyor. Intel 12000 serisi getirildi. 12000'i alanların şöyle önü açıktı. 13000'e de yükseltebilir. 14000 serisine de yükseltebilirdi. Bu da önü açıklık demektir. Burada bakacağınız şey önü açık mı? Benim bütçemde anakartla birlikte bakınca hangisi bana daha fazla performans veriyor? Fiyat performansı hangisi iyi? Ona bakmak lazım. Onun dışında şimdi herkesin kullanım alanı da farklı. İşlemciyi ne için alıyorsunuz? İş için mi? Program için mi? Oyun performansı için mi? Şimdi bunların dahili grafik birimi olan işlemciler var. AMD'de G ile bitiyor. Intel'de de F varsa grafik birimi olmuyor. Bir harfle belirtilmiyorsa Intel'de de görüntü alabiliyorsunuz. Görüntü gelsin diyenlere uygun bir seçenek oluyor. Ama AMD kısmında G serisinde 5600G ve diğerlerinde cidden giriş seviyesi ekran kartlarıyla yarışır bir durum var. O yüzden AMD biraz daha fazla ayrılıyor. AMD'de bir X diye bir sınıf var. X sınıfı hız aşırtmaya, overclock'a daha yatkın demek anlamına geliyor. Intel'de de overclock'a yatkın ya da açık olmanın anlamı da K serisi. Ayrıyeten burada dikkat etmeniz gereken olay şu. Anakartı işlemciyi aldık. İkiliyi oluşturduk. Bir de bunların ısı performansına bakmak lazım. Mesela bir işlemcinin 70'lerde durması başka, 80'lerde durması başka. Aynı işlemi yaparken Atıyorum bu 80 derecede, yani bir örnek olsun diye ben atıyorum şu an. Bir senaryo yazıyorum. Bu 70 derecedeyse, bu 80 derecedeyse bunu 50 dereceye indirmek için işlemci soğutucusuna daha fazla para vermeniz gerekebilir. Bir de bu firmaların güvenlik açığı olabiliyor, yazılım desteği olabiliyor. Ama bunlar biraz daha ileri seviyede olduğu için oralara girmiyorum. Ben anakartta da demiştim ya, bir bellek sınırları oluyor. Diğer belleklerin sınırına da karar veren işlemciler. Yani ben işte gittim en pahalı anakartı aldım, onu da en son hızı kullanabilirim diye düşünüyorsanız, hangi işlemci kullanıyorsanız o da destek verecek. Anakartınız 6000'e çıkıyor, işlemciniz 4000'e destek veriyorsa o bellekler 4000'de kalır. Onu da söyleyeyim. Yani iş için bakanlar şuna bakması gerekiyor. Benim kullandığım program ne? Benim kullandığım programda hangi işlemci daha iyi performans veriyor? Ona bakarak zaten hani bir ön plana çıkartmaları lazım işlemci. Oyun için bakanlar bu oyunda darboğaz yapar mı? Olay şu. Darboğaz demek mesela ekran kartı GPU'dur. Ekran kartı %40 ise bu darboğaz demektir. Bu ne demek oluyor? Benim ekran kartım 100 kare çizebilirken benim işlemcim, şu işlemci 40 kare çiziyor ve ekran kartımda %40'da çalışıyor. Bu da darboğaz. İşlemcinin ekran kartına darboğaz yapması oluyor. Ayrıyeten 2'de şöyle bakmak lazım. İşlemci kısmı var. Ne kadar kullanmış? %24'ünü kullanıyormuş. Bu %90'larda ya da %99'da geziyorsa bu işlemcinizin kapasitesi yetmiyor demektir. %80, %90'larda da geziyorsa yeni bir sistem alıyorsunuz diyelim. Siz tutup da atıyorum oyun açtınız ya da bir programda %80-90'lara vuruyor. Yanında bir internet sayfası açmaya kalktınız ya da başka bir uygulama açmaya kalktınız. O o kadar yüksek sınırlarda gezmemesi gerekiyor. İşte %70'lerde %60'larda gezerse en azından yeni alınan bir sistem için o daha uygundur. Bu kullanım yüzdesi de o yüzden önemli. Anakartımızı seçtik, işlemcimizi seçtik. Artık belleğimizi seçebiliriz. Kabaca şöyle anlatayım. Bir program açıldı, bilgisayar açıldı. İşlemci veri isteyecek, geçici bir hafıza diyelim. Hemen oradan ihtiyacı olan bilgiyi hemen bunlardan alıyor. Kendi L1, L2, L3 dışında. Hızları zaten belli olduğu için biz hemen fiyat performansa bakıyoruz. Burada iki tane, bir yüksek profilli diyelim, bir de düşük profilli bellekler. Burada dikkat etmeniz gereken, siz mesela şimdi soğutucu takacaksınız, bir kasanın içerisine ekipmanları, bileşenleri sığdıracaksınız ya. Bu çok renkliler, uzun boylular diyelim. Bunlar sizin soğutucunuzu takmanızı engel olacak mı olmayacak mı? Ona bir öncelik verin. Kasanızın içerisinde bir sıkışıklığa sebep olmasın. Diğerlerinde bir de soğutucu dış yüzey var. Bir soğutucu dış bloğu olsa da iyi olur. Burada çok önemli bir konu da var. Anakartlarda bakmıştık ya, 2 slotu vardı, 4 slotu vardı bir tanesi. Kesinlikle Tek slot almayın. Tek slot alırsanız bütün yük sadece bu kısma binecek. Eğer iki slota takarsanız bunu yük altında bölüşüyorlar ve bir rahatlığa sebep oluyor. Performans açısından birden ikiye geçmek çok büyük performans artışı, akışkanlığa sebep oluyor. 2 ile 4'ü kıyaslamışlar. 2'den 4'e geçmek o kadar büyük bir sıçrayışa, o kadar büyük bir farka sebep olmuyor. Onun dışında bir de CL değeri var. Bu CL değerleri de, CL değeri küçük olana gitmeniz gerekiyor. Bu da nedir? Gecikme oranının ne kadar düşük olduğunu gösteriyor. Yani CL 16 ise işte 16 milisaniye diyelim. CL 9 ise 9 milisaniye. Aynı fiyat bandında tutup da bir tanesi CL 16 ise bir tanesi CL 13 ise 13'e gidin derim. Bir dikkat edeceğiniz konu da şu. Kesinlikle önce miktarı tutturmaya çalışın. Yani sizin ihtiyacınız 20 GB RAM kullanıyorsunuz. 16'lık 3600 alacağınıza 32'lik 3000'lik alın. Eğer hani hemen değiştirme durumu da yoksa miktar yetersizliği çok daha takılmalara, çok daha fazla hissedilir yavaşlamalara sebep oluyor. Geldik ekran kartlarına. Hemen şunu aradan çıkartayım. Kullanım amacı diyorduk ya. Ben ne grafik tasarımcıyım ne oyunla işim var diyelim. İşlemci dahili ekran kartı olan dahili görüntü birimi varsa zaten oradan işi bitiriyoruz. Ondan sonra ne kadar VRAM gerekiyor? 1080p'de bana ne kadar VRAM lazım? 8 GB VRAM yeter mi? Yetip yetmeyeceğini şöyle bakıyorsunuz. Oyun mu oynuyorsunuz? Evet. Hemen mesela 4090'ın 1080p'de hemen bakıyorsunuz onlara. En yüksek ayarlarda oyunların testleri var. VRAM'de atıyorum 8 GB VRAM geçiyor mu? Eğer geçiyorsa testlerde orada görüyorsunuz 1080p'de artık 15 GB VRAM kullanıyorsa oyunlarda demek ki sizin de ya artık oyunlar 15 GB VRAM istiyor demektir. VRAM yeter mi sorusunun cevabı bu şekilde bulunuyor. İşlemciye uyum genelde işte o parasal bir sınıf belirleniyor ya. Giriş seviyesi işlemci, giriş seviyesi ekran kartı dönemde çıkanlarda. Genelde bu şekilde bir uyum, kaba bir uyum sağlanıyor. İki, şöyle bir uyum sağlanıyor. Şöyle bir karışık var. Mesela AMD yeni bir seri çıkarttı. Giriş seviyesi işlemcisi tepe modellerini de besleyebilmeye başladı. Hani bunların testi internette her yerde yazarsanız gözünüzde kestirdiğiniz işlemciyle ekran kartını yan yana yazınca zaten videolu bir sürü testler de var. 3 tane 5 tane videoyu izleyip siz zaten %95'lerin altına düşüyorsa ağır oyunlarda, mesela işte atıyorum Red Dead Redemption diyelim.
Bu tarz oyunlarda %90'ın altına düşüyorsa bir darboğaz var demektir. Farklı kanalda herhangi bir performans düşüşü %95'lerin altına düşüş görmüyorsanız gayet rahattır. İş için bakıyorsanız programda tasarım olabilir, yayın olabilir, işleme olabilir, düzenleme olabilir. Ekran kartı firmaların yazılım desteği ne kadar veriliyor ona da bakmak lazım. Benim şu programda yazılım desteği var mı? Performansı o programda iyi mi? Buna bakmak lazım. Şimdi şöyle anlatayım. Hem çip üreticisi dedim, sonra da ekran kartı üreticileri dedim. Yani Intel, AMD, Nvidia çipleri üretiyor diyelim. Ondan sonra bunlar kendi soğutma bloğu. Mesela şu 4060 diyelim. Bunda da aynı çip var. Bunda da aynı çip var. Bu ikisi de aynı marka olabilir. Bu tek fanlı modelim diyor. Bu da 3 fanlı modelim diyor. Şurada gördüğünüz firmalar kendi ince ayarlarını çekiyorlar. Kendi soğutma bloklarını çekiyorlar. Ama çip aynı. Hız düşürtme ya da hız aşırma yapılan ekran kartları yapanlar bunu daha iyi anlar. Kendi ince ayarlarını çekiyorlar. Tabi malzeme kalitesi, fan kalitesi ya da fan teknolojisi, onlar tabi firmadan firmaya değişiyor. Bu şekilde aynı çipte iyi ya da kötü farklar oluşabiliyor. Büyük ya da küçük farklar oluşabiliyor, öyle söyleyeyim. Burada da markacı olmayın. Sizin bakmanız gereken gözünüze kestirdiğiniz ne model var? Modelin peşinde koşuyorsanız tamamen modelin VRAM'ine kadar, tam noktasına virgülüne kadar, bütün kodlarına kadar ona bakarak arayın derim. Çünkü mesela 8 GB VRAM'lisini üretiyor, 10'unkiliğini üretiyor, ikinci versiyonunu üretiyor. Bunlara çok dikkat edin. Performans farkları olabiliyor. Markacı olmayın. Atıyorum bu marka genel anlamda çok başarılı bir marka olabilir. Bir tane ürünün bir versiyonu kronik sorunlu olabilir ya da başarısız olabilir. Ya düşük performans verebilir ya da çok ısınan bir model olabilir. Yani tam belirlenen modelde en başarılısını bulabiliyorsanız uygun fiyata, fiyat performans konusunda onu tercih edin derim. Bir de bu fanlar ses olarak rahatsız ediyor mu? Kaç RPM'de? Bir dakikada kaç tur atıyor onu söylüyor. Belli bir performansı hangi ısıda, hangi fan devrinde veriyor? Bunlara dikkat etmek lazım. Geldik, geçici hafızadan bahsetmiştik, belleklerden. Bir de kalıcı hafızadan, depolama alanlarından bahsedelim. HDD'yi koymadım. HDD'yi artık genel anlamda hız değil de büyük ölçekli saklama hedefiniz varsa orada HDD'lere gidebilirsiniz. Onların dışında, hani büyük depolamaların dışında burada 3 tane koydum. Bunlar eski tip SSD'ler, SSD'ler. Bunlar yeni tipler. Burada şöyle farklar oluşuyor. Bir hız 2. Kendi dahili ön belleği var mı? 3 de kendi soğutucusu var mı? En tepesi ne oluyor? Hem hızı yüksek oluyor, hem kendi soğutucusu oluyor, hem kendi ön belleği oluyor. Önem verdiğiniz noktalarda hani bütçede yetiyorsa bunların peşinde koşun. Bunların da en hızlısını almaya çalışın. Ha burada kalite nerede oluyor? Performans düşüşü hemen oluyor mu? Vaat ettiği hızları verebiliyor mu? Markanın güvenilirliği hızı ne durumda? Ona da bakmak lazım. Şöyle bir tavsiyede bulunayım. Bir işletim sistemi vardır ya, Windows, Linux diye. Bu konuda yükleri dağıtmak istiyorsanız işletim sisteminin ayrı, program ya da oyunların olduğu depolama birimi ayrı olursa en azından yük dağıtımı da yapmış olursunuz. Bu konuda da hani bir rahatlama sağlayabilirsiniz. Soğutuculara geldik. Hafif iş, işte sosyal medyada gezenler dışında ikisinden birini tercih etsinler derim. Bir sıvı soğutucu, iki kule tipi soğutucu. Bunlarda olay ne? Hemen kasaya geleyim. Hemen şöyle kasada göstereyim. Sıvı soğutucusu şu pompalı. Onları alırken ya kasa ya soğutucu ikisi birbirine uyacak. Sıvı soğutucular radyatörü buraya sığıyor mu? Kule tipleri de şurada bir en genişliği var. Onlar buraya sığıyor mu? Ona bakılacak. Onun dışında fiyat performans tabii ki de ne kadar başarılı soğutuyor. Bir de bu soğutma işlemini ne kadar seste, yani sessiz mi gerçekleştiriyor yoksa rahatsız edici seviyede mi gerçekleştiriyor, ona bakmak lazım. İyi soğutma demek çoğu senaryoda iyi performans, daha yüksek performans da demek. Güç kaynağı, güç kaynağında şöyle iki tane resim ekledim. Özellikle seçmeniz gereken modüler mi değil mi? Modüler anlamı şöyle: kablo karışıklığı, kablo görüntü çirkinliği ya da işte toplama sırasında, hani birleştirme sırasındaki kolaylığı etkiliyor, yaşam kalitenizi etkiliyor. Bir ona bakmak lazım. İki de şurada bir 12 watt var. 12 watt bize yetiyor mu? Bizim bilgisayarımız ne çekiyor ona bakmak lazım. Bir, siz ekran kartı, özellikle ekran kartı ve işlemci ana enerji tüketen unsurlardır. Diğerlerini de toplayıp ekleyip onu 2 ile çarpabilirsiniz. Bir de MSI'nin şöyle bir Power Supply Calculator diye bir bölüm varmış. MSI güç kaynağı hesaplayıcısı yazarsanız da internete çıkar. İşte böyle bir şeyleri kendi sisteminizi 3-5 koyunca şöyle bir sonuç çıkartıyor size. Demiş ki bana sen 533 watt, şuradaki 12 wattın 533 watt olsa, şurada yazıyor olsa bu yeter demiş. Burada bir de 80 plus, 80 artı kısmı var. Bu da ne kadar sapmaz, verimli bir şekilde enerjiyi sağladığını gösteriyor. İki de burada sigortalar var. Tabii ki de bu kalbi, yani hani sistemin kalbi. Bir beynin parçaları olarak düşünelim bilgisayarı. Bu da kalbi. Bunda herhangi bir arıza diğer bileşenlere bile zarar verebilir. Akım koruması ne durumda? Direnç sağlamlığı ne durumda? Patlıyor mu, çatlıyor mu? Hani dalga geçerler internette C4 diye, patlayıcı diye.
Maalesef en kötü durumdaki, yani hani internet ortamındaki çok önemli olmasına rağmen, tehlikeli de olabilmesine rağmen en az umursanan kısım güç kaynakları. O da neden bilmiyorum. Testleri internette çok zor bulunuyor. Daha şöyle kabartmaları çıkartması güzel değil, o yüzden kötü olabilir gibi yorumlar oluyor. Tabii hani ortada test olmayınca. Biraz nasıl desem güvenilir markaların peşinde koşmak lazım. Sormak, soruşturmak, kullananların deneyimlerine bakmak lazım. Biraz puslu bir ortam. Hazır sistemlerde kesinlikle en çok atlanan konum bir hazır sistem markası, modelini içine ne koyuyorsa onu belirtsin. İyi kaliteli bir hazır sistemde iyi bir satıcı özellikle şunu belirtir. Ona da dikkat edin. Hazır sistemlerde direkt hangi güç kaynağını modeliyle birlikte yazıyor mu ona bir bakın derim. Geldik, bütün her şeyi tamamladık. Yani şu uzay sistemi koyduk diyelim. Geldik bu uzay sistemi kasanın içine, bir kasanın içerisine sokacağız. Hangi kasanın içerisine sokacağız ona bakalım. Atladım ama kasamız varsa kasaya anakartı uyduracaksak ona göre ATX, micro ATX, mini kasalar gibi bunlara uygun anakart seçmemiz lazım. İki tane önemli vurgulamak istediğim var. Önden soğuk havayı alacak, üst arka ve arkadan buraları egzoz deniyor işte zaten atan kısım. Hava akımı bu. Bunu bir sağlayabilecek. İki tane fark var. Bir geniş kasalar. Geniş ferah kasalar hem toplama hem kablolama açısından daha iyi oluyor. Onun dışında iki noktayı kovalayan kasa tipi var. Biri daha mı iyi soğutsun ya da daha mı sessiz çalışsın. Daha sessiz çalışanlarda biraz ısılar yükselebiliyor. Daha iyi soğutanlarda biraz daha toz ve gürültünün, ses yalıtımının daha az olabilme durumları oluyor. Başarılı kasalar içerisinde öyle bir ayrım gerçekleşiyor. Toz filtrelerine bakılması lazım. Titreşimin birleşim noktalarındaki titreşim engelleyici kısımların olması gerekiyor. Şu kablolama kısımları var. Kablolama sonrasında kabloları saklayabileceğiniz yerlerin olması gerekiyor. İki de bakın şurada PSU güç kaynağı kısmı var. Güç kaynağınızda ya da kasanız güç kaynağına, güç kaynağınızda kasaya uygun olması gerekiyor. Bunların fan kalitesine de bakabilirsiniz. Şurada giriş kısımları var. Bunların nerede olduğu, toz filtrenin olup olmadığı ve buradaki giriş sayısı, girişlerin teknoloji seviyesi, USB'lerin en hızlısını mı destekliyor, Type-C var mı yok mu, benim kullanımıma uygun rahat rahat diğer dış bileşenleri takabiliyor muyum? Onun dışında hani yan cam sağlamlığı, metal kısımları, saçın sağlamlığı ve kalitesi.
Özet olarak söylemem gereken, neye göre topladığınızı, kullanıcı olarak ne olduğunuzu belirlemeniz lazım. Çünkü şöyle bir şey, hafif bir kullanıcıysanız bütçeniz çok uygun bir bütçeyle işi bitirebiliyorsunuz. İşlemci öncelikli bir kullanıcıysanız işlemciye odaklanmanız lazım. Bütçeyi işlemciye ayırmanız lazım. Ekran kartını aşırı şekilde kullanıyorsanız, özel onunla bir alakanız varsa ekran kartına yoğunlaşmanız lazım. Diğer noktada uyum sağlanması lazım. Bütçe neyse. Yani orta seviye ise orta seviye ama uyumlu bir orta seviye bir sisteminiz olması lazım. Hani hiçbir markanın bağımlısı olmayın. Hiçbir markaya göz kapalı güvenmeyin. Modelden modele performanslar değişebiliyor. Kronik sorunlar çıkabiliyor. Alıyorsanız marka, model, numarasına kadar kopyalayıp yapıştırın. O şekilde arayın. O şekilde inceleyin. Bir harf bile o modelin özelliğini değiştirebiliyor bileşenlerde. Zaten anlatma nedenim de bu. İçinize sinerek, güvenerek almak istiyorsanız bütün bileşenleri içinize siniyorsa ondan sonra alın. Yani burada anlattığım hiçbir bileşeni atlayıp da hiçbir hazır sistem almayın ya da önemsemeyip de bir sistem toplamaya kalkmayın derim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.